Orta koridorda ittirme avantajları var.
Evet.
Alt koridorda da var. Çünkü Alistar'a karşı Rell, Xayah, Kai'Sa ittirme avantajları var. Bu takım dakika 20-25 gibi kesinlikle kazanma şartı olarak Ejder'e gidebilirler.
Ya MRS'in kompozisyonu bence erken orta oyunda dediğin gibi daha iyi.
<clears throat> Bir de Sejuani Renekton var.
Yani bu arada net bir şekilde daha iyi.
Rift'e alabilirler.
Ya, alamet kesin zaten.
Hı hı.
Ya ejderler de kesin. Ama yani hata yaparsa eğer MRS erken oyunda diğer tarafta da hem Xayah hem Tristana yani Renekton'u yani Sejuani'yi Rell'i eritirler yani bir noktada ama iki kompozisyon da bence gayet gayet solid.
Biriktiriyor ama o tarafa doğru gelecek bir ormancısı şu an orta koridorda.
Ya Sixten'in yalnız bunun farkında olması lazım.
Oy.
Çok iyi oyun burada. İkili oyun. Yalnız çıkmayı başaracak Sixten. Diğer minyon dalgası daha gelmemiş. Ben arkadaki minyon dalgası da yaklaştı sandım ama bu iyi bir hazırlık değil. Burayı çok rahat temizler ACD. Temizlemek isterse ki gerek bile kalmadı burada. Çok büyük bir hata geliyor yalnız MRS'ten.
Sıçratmak zorunda.
Yani sıçrayı atsa belki de iki skor alacaktı burada ACD.
Ya minyon dalganın kontrolde çok zorlanıyor ve bunun farkı olan Isma da inanılmaz aktif. Şu an yani hem orta koridora hem üst koridora baskı.
İkinci round başlıyor burada Johnny.
O ulti de geliyor.
İkinci round başlıyor. Frescovi de geldi buraya. ACD'nin başı belada. Çok iyi kitle kontrol zinciri.
Mana yoktu değil mi?
Çok rahat skor. İkinci kafayı atamadı ve manası yoktu.
İşte W için mana olsaydı belki ikinci kafa gelirdi ama.
Bu arada Sixten'in üzerinde gidiyor Alvaro ama tamamen minyonları ittirmesini engellemek için bir hamle bu.
Aynen.
İyi de hasar verdi.
Ve Fresco de yetişti. Hiçbir şey kaybetmedi Fresco burada. İşte bak orta koridordaki minyon ittirme üstünlüğü.
Oo, sıçrayla birlikte Alvaro tuttular.
Frescovi
Frescovi bu skoru alacak.
beklemiyordu.
Hiç hazır değildi ama Alvaro hem takım arkadaşını hem rakibi hazırlıksız yakalıyor.
<laughs> Alvaro orta koridora baskı geleceğini biliyorsun. Hani ACD'nin fazla yapabileceği bir şey yok. Hatta o elinden gelen en iyisini yaptı. Ama yani Six'ten
Bu arada biliyorlar, biliyorlar. Seaboy, kitle kontrol zinciri. Sıçra dahi kullanamadı burada.
şimdi Mako için esas felaket senaryosu ne olur?
Yalnız tekrardan geliyorlar buraya.
Oh.
Six'ten sıçrayı kullandı ama sıçra sonrası buradan çıkışı yok gibi Johnny. Üzerine gidiyorlar, yalnız çıkış varmış Johnny Six'ten bir şekilde yaşadı.
Varmış, varmış.
Alvaro'nun da başı belada ama onun çıktığını göreceğiz gibi buradan Supa geldi buraya. Devam etmek istiyor MRS. Seaboy sıçrayla birlikte uzaklaştı. Son bir vuruş gelir mi? Hayır.
Ama kule?
Kule altında yakalandı Supa, çok fazla hasar var ama.
Aa!
Klik başı belada, son vuruş. Sıçrayla birlikte Supa'dan geldi.
Ama Supa da düştü.
Fakat Supa'nın da düştüğünü görüyoruz.
Tristan'a gitti bir de.
Yani Six'ten biraz daha düz vuruş odaklı olacak.
Yalnız bu pozisyon hakikaten Mako'ya güzel yaradı. Tristan'ın kendisine geldi birazcık daha.
İlk ejder gitmişti Mako tarafına. İkinci ejder Movistar Riders tarafında Seaboy'un üzerine geliyorlar.
Fresco'nun ultisi var. Bir şeyler deneyebilirler.
Frescovi ulti ile birlikte kapattı orayı.
Oy.
İlk skoru da aldılar. Click arada Clean'de düştüğünü göreceğiz ama takas skoru geliyor burada. Öyle baktığımızda da duruma hiç endişe edeceği bir durum yok açıkçası Mako'nun.
Yok yok yok. Ha.
Alameti bırakacaklar az önce.
Ya burada belki hani bir an için Ornn ultisinde falan savaşmayı düşünmüş olabilirler ama hop.
ACD yerden bir güzel geldi ama ACD ulti ile birlikte karşılık vermek istiyor. Supa çok hasar almış burada. Isma'nın üzerine gidiyorlar. İlk skoru aldı Six'ten. İkinci skorun da peşinde. Frescovi çok fazla hasar alıyor burada. Six'ten tarafından. Bayağı mutsuz değildir ya bu takastan Mako.
İki takım da yine mutlu. Ama bence şey.
Mako daha mutludur.
Aynen Movistar o kadar mutlu değildir. Ya
Takım arkadaşının yanına gidebildi. Orta koridor kulesini bu alametle birlikte alacaklar.
ürkütmedi Ceylan'ı ya İsma. Resmen orada ürkütmedi Ceylan'ı yani ama <laughs> yok, yok farkındalar şu an.
Ve orta koridordan bu kule rahat rahat alınacak.
O yüzden birazcık daha rahat bir tempoda en az iki eşyaları bekleyebilirler. Nişancılarında, iki tane hiper taşıyıcılarında. Ondan sonra savaşabilirler.
Johnny şu an dikkatimi çekti. Movistar Riders'ın arkasında harita var galiba. O kameralara bir dikkat etsene. Bak.
Evet var. Aynen.
Kocaman bir ekran. Hatta kamera değil, direkt oyun var sanıyorum ki.
Evet. Yani
Ya burası çok riskli çünkü burayı uzak sadece Taliyah var. O da geri dönüyor. Işınlanla gelecek buraya. Işından kullanıldı. 5000 cana kadar düştüğünü görüyoruz. Burada %50-50 isteyecek mi? Mako İsma içeri girdiğinden sonra uzaklaştırıldı. Alistar çok iyi oynadı burayı. Baron'u almayı başarıyorlar. Baron sonrasındaki çıkan savaşı da alabilecekler mi? Sixten tarafından alınan ilk skor Supa.
ay Supa.
İkinci skor için içeriye girdi ama Sıçra ile birlikte çok uzaklaşamıyor. Burada VZZ skoru alacak. Onun peşinde İsma var. Arındır'ı kullandı. İsma skorunu da aldı VZZ. Yalnız orayı kontrol etmeye çalışan bir Marki. Çok iyi oynadı bu savaşı Klik şu ana kadar. Sersemletmeyi yerine sabitlemeyi başarıyor ama daha fazla hasar veremeyecek VZZ. Sıçra ile birlikte Frescovi. İyi oyun. Baron artı 5 skor. Kaybı Mako tarafından. O da 3. eşyasını bitirmeye odaklanıyor. Az önce kronometreyi harcamıştı.
Marki.
Marki burada ultiyi aktif edecek. Direkt olarak Sixten'in üzerine gittiler.
Tristan'a ne yaptın ya?
Sixten çok kötü pozisyonda yakalandı. Çok iyi yerden bitme Frescovi'den.
Ay. Of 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 of.
Seaboy'un da düştüğünü göreceğiz. 2'de 2 yapan bir Supa var. Marki kapatmaya devam ediyor burayı.
Yavaş oynuyorlar.
Marki'nin yeteneklerinin dönmesini bekliyorlar. ACD önde yakalandı. Tüyler çekilse de çok bir şey yapamayacak burada VZZ.
Devamı da var gibi.
Onun da üzerine gitmek isteyebilirler mi? Klik çok iyi oynadı yine 3 kişilik bir sersemletme ama daha fazla hasar çıkmayacak.
Oy ay ay ay.
VZZ'nin yeteneği de dönmüyor. Toplamda 4 skor bulan Supa. Ve Movistar Riders savaş üzerine alınan bir ejder daha.
Sixten'e yazar. Sixten ne yapıyorsun? Ne işin var orada? Niye orada yakalanıyorsun?
Dövüşçü gibi oynadı yine. Bak söylemiştim sana ama. İlk pozisyonda dövüşçü gibi oynuyordu. Burada da <laughs> dövüşçü gibi oynadı. Verme. Niye veriyorsun diye sorarlar yani. Hop.
Bu arada Supa Viziz'in üzerine gitti ve skoru almayı başarıyor birebir de.
Xayah'nın ultisi yokken çok rahat verir Xayah için.
Marki kapatmak istiyor burayı, ultiyi aktif etti. Başı belada olabilir. Mako tarafının Marki'nin üzerine oynamaya çalışıyorlar. Koruyucu meleği olması lazım Marki'nin. Kule altına kadar girdi. Koruyucu melek şimdi aktifleştiriliyor. Kule altında güzel bir ulti burada. Alvaro'dan bir skor daha çıkardı Movistar Riders.
Alvaro ne yapıyorsun? Milletin içinde patlayan. Tam böyle Mako
İsma'nın pozisyonu çok iyi.
ultiyi.
Buraları temizlemişti. İsma araya girecek.
Ay.
Viziz'in canı çok az. Sıçra ile birlikte uzaklaşıyor burada ama üzerine gelen Supa skoru alabilecek mi?
Karambole bak, karambole bak.
Marki tamamladı orayı. Marki tanklamaya devam ediyor. Ya bir tank edasıyla şu anda çok fazla hasar tuttu üzerinde. Sonunda düştüğünü gördük ama dediğin gibi maksimumunu yaptı.
Marki daha ne yapsın?
Sixten'in başı belada mı? Frescovi tutturamadı taşları.
Yalnız o pozisyona niye çıktılar ha 2-2? Baron'a gelecekler mi?
Ya Baron'a girecekler.
Canlar biraz az. Geliyor Trundle.
Burası biraz riskli olabilir yalnız.
Işından.
Işından da geldi. Seaboy burada.
Ay.
Sixten'in canı bayağı az. Onlar da durumun farkında, uzaklaşıyorlar.
Çıktılar çıktılar.
Şimdi tam tersi Mako'dan gelir mi?
Ama Frescovi ışından atacak bu sefer.
Mako başladı. Ya Alvaro'nun canı yok.
Ya Frescovi burada ya, bir dakika dur. Marki atacak. Marki gerçi 16 saniye var.
Marki'nin 15 saniyesi var Johnny. Burada bitirmek istenebilir. Dürtmeye başladı Frescovi yalnız. Supa'nın üzerine gitmeye çalışıyor. ACD çok fazla hasar alacak bu hamlesi sonrası.
Üf.
Neredeyse düştüğünü gördük. Son bir içlik topu. Tabii tutmadı.
Yok mu sıçra? Yok. Peki. Heh, geldi. Marki.
Şimdi tam tersi Johnny. <laughs>
Ama bu sefer de Click'le vız geldi.
Sıra Movistar Riders'ta ama canlar çok azaldı.
Pimpon oynuyorlar şu an.
ACD ve Seaboy'da. Seaboy çarpının bir yükünü kullandı. Diğer yük gelene kadar da Baron bitti zaten.
Tamam.
İsma ulti ile birlikte savaşmak istiyor ama Click hemen aktif etti kendi ultisini.
Movistar. Bir de Okyanus ruhunda olacaklar. Tam böyle bitirmelik senaryo. Tek bir ittirmeyle.
Koridorları çok iyi ayarlayamadılar yalnız, onu söylemek lazım.
Evet.
Çok ayrı ayrı geliyor minyon dalgaları. O yüzden temizlemek nispeten kolay oluyor.
Tabii iki nişancı varken.
Burada şimdi ulti gelecek. Güzel de bir ulti. Önde kalabilir Click. Önde kalan oyuncu oldu. Ultiyi aktif etmek zorunda kalıyor Click. Çok da fazla hasar aldı üzerine. Şimdi ACD tarafından kullanılan ulti İsma önde kalacaktı. Sıçrayı kullanmak zorunda kaldı Alvaro. Ultiyi aktif etti ama yerine sabitlendiği için hamle yapamıyor burada. ACD çok araya girmiş olabilir.
Of of of.
İlk skoru buldular. Yine ilk düşen Johnny'nin favorisi oldu.
<laughs> <laughs> Sixten ya. Oğlum takımın direkt dövüşçüsü ya. Ruhu dövüşüyor adamın.
Şöyle İrelia midi var Johnny.
Verin bu çocuğa Irelia oynasın.
Irelia midi var. Bu arada oyunu bitirmeye gidiyor. Movistar Riders kule altına girdiler. Alvaro arka tarafa gitti. Wiz direkt olarak düşüyor. Karşılaşmayı burada stil puanlarını toplayarak bitirecek Movistar Riders. Yani git geldi bir karşılaşma izledik belki ama sürücü koltuğunda sürekli olarak Movistar Riders vardı ve finish çizgisinde ilk karşılaşma üzerinde onlar geçmeyi başarıyor Johnny.
Mako'nun kazanamayacağı bir maç değildi bu ya.